Ne bileyim hangi kadın görse ne oldu sana diyor. Taşaklarım yumurta akı gibi aktı diyorum. Bakayım mı diyorlar, açayım mı?
Aç oğlum. Bu saatten sonra geri dönüşü yok bu olayın. Sağlık gitsin amına koyayım ortaya.
Ama ama dikişleri var, çirkinse. Korkmasınlar.
Sence sadece dikişten mi korkar?
Serseriliği lan.
<laughs>
Oha, aç amına.
Altın kuralım oğlum, kimseye bindirmem. Gel hadi gel, şaka yaptım gel.
Hadi bakalım oğlum. Göster ablalara pipini.
Ha.
Göstereyim mi?
Göster oğlum, göster.
Aç bebeğim, göster.
Aman.
Bu arada, Bu arada söylenen kadar varsa onun adı pipi değil kemer.
Gösterme.
Abiler kusura bakmayın.
Oğlum yapma yapma. Şoku uğratma bizi bu yaşta.
Oğlum çükünü açarken müzik çıkıyor sandım, araba gelmiş.
Ha amına koyayım. Müzik kutusudur ya bok yiyen. Aç bakayım oğlum.
Açamıyorum.
Aç.
Hadi. Bana doğru çevirme namluyu oğlum.
Hanimiş, hanimiş.
Yapma abla.
Hanimiş Bora'nın pipisi.
Yani elimden geldiği.
Oğlum yemin ediyorum var ya.
Oğlum bak şu silahı bana doğru çevirme.
Kap- Şimdi.
Bu. Bak ateş edeceğim bana gelecek. Amına koyayım, çevirsene kadına doğru.
Oğlum tarat tarat tarattırırım lan burayı.
Bana çevirme.
Utan
Bak arkama geçiyor bir de amına koyayım ya.
Bora?
Efendim abla.
Gel, gel bebeğim, utanma. Hadi bakacağım.
Gel ablan utanmaz gel.
Arkada göstereyim mi?
Ay.
Çok kişi var burada.
Ya biri şu çocuğunkine baksın artık yeter.
Bu gergedan <laughs> yarrağımı merak ettik.
Babaanne babaanne babaanne.
Çok mu kötü oldu senin pipiloşkon?
Benim pipiloşko çok kötü oldu. Bugün doktorlar hep erkekli kürek gibi elleri vardı. Dedim ki kadın doktor yok mu? Yok dediler. Hiçbir kadın derdim ortak olmadı.
Ben eski doktorum. Sen aç, ben bakarım şimdi.
Ama bak kimseye söyleme.
Tamam, sır.
Çok diktiler. yetmiş iki tane dikiş atmışlar.
Oo, bakayım ben.
Bak gösteriyorum. Benim...
Tamam.
Ama ablam gibisin, tamam mı?
Tabii ki. Bora, olur mu öyle şey? Aç sen, çekinme lütfen.
Bak açıyorum da aşağı indirmem lazım.
İndir.
İnsanlar bakıyor oradan.
Ben şimdi kızarım onlara, dur.
Vallahi sallarım size doğru. Şerefsizler.
Ay.
Gidin şuradan, utandırmayın çocuğu. Bak gördün mü?
Hadi indir sen.
Gittiler mi?
Gittiler.
Bak göreceklerinden ben sorumlu değilim, tamam mı? İğrenme benden.
Hayır tabii ki iğrenmem. Sen daha çok küçüksün. Aç.
İşte küçük olan benim.
E? Evet. Bora Pipiloşko nerede?
Biraz daha aşağı bak.
Bora?
Umduğun yerde olmayabilir.
Bora yok. Bora yok sanırım. <laughs> Bora. Göremedim ben bir şey. Sanırım tamamını kesmişler.
Penis kokuyor net bir şekilde gözükmektedir.
Nasıl göremiyorsun?
Şu, dikkatli bakayım. Bora çok, yok ki bir şey.
Abla sen daha önce neleri gördün?
Ay.
Sorgulama. <clears throat>
Ay.
Düşman götünü abla.
Ama yine de
Bu dikişler geçer mi sence?
geçer geçer. Dur ben bakacağım ona.
Ay.
Çok utanıyorum.
Ay dur dur dur.
Aa, dur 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 oraya dokunma.
İltihap. Dur dur dur. İltihaplı sanırım.
Ama iltihaplı değil, hareketleniyor.
Hayır içine kaçmış bu Bora. Ay neyse mikrop kapmasın. Tam tam güzel dikmiş. Düzelir bu birkaç güne.
Lan.
Ananı avradını sikeyim. Beton delme makinesi mi lan o?
Ağzıma giriyor lan bunu.
Oğlum sen, sen oğlum sen sırt üstü yatıp bunu sağa sola sallasan helikopter gibi havalanırsın amına koyayım, o ne?
Oğlum sen ne yapıyorsun burada geri zekalı? Efe abi kimseye söyleme bak, Naz ablayla bir tek sen biliyorsun. Bu bir
Oğlum bu
Sır.
hastalık mı?
Sır sır. Hayır hastalık değil. Onlar geçecek. Biraz dikiş var galiba. Ama kısa bir sürede geçer. Sen yine çok yüklenme ona.
İnşallah kısa bir sürede geçer.
oğlum bulaşıcı bir hastalıksa şuna <laughs> bir el atayım ben. He?
Sen onu çok oynatma Bora.
Tamam ben içeri yerleştiriyorum geri.
Hayır dur.
Bora oğlum golü bandı alıp geleyim, bantla sen onu amına koyayım. He?
Sol bacağına bantla onu işte.
Tamam bak bu aramızda kalacak, tamam mı?
Bu normal bir şey değil. Bu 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 gördüklerimin ne fizikte ne de anayasada bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum.
Hayır hayır, hasta olduğu için öyle şimdi düzelecek.
Ya sen öyle söylüyorsun da Naz abla neler dedi bana biliyor musun? Benimkisi pipiş koymuş.
Bu nasıl pipişko bu bildiğin sikişko yani. <laughs> Oğlum bunun kibar.
Ya çok utanıyorum. Yanaklarım kıpkırmızı oldu. Kullanmak da nasip olmadı zaten. Hep senin yüzünden.
Oğlum bunu nerede kullan? Oğlum bunu sepet diye balkondan uzatırsın alt kata komşuya, karşıya marşıya. Bunu nerede kullanacaksın sen?
İşte o bildiğin şey için kullanmak istiyorum.
Nasıl bir şey için?
Ya artık beni çok terbiye bozacaksınız ya. Naz abla ben...
Ama bak ben senin artık bir pişkonu da gördüm. Aramızda sır yok.
O zaman bana... Ben kız arkadaş istiyorum. Ben
Kız arkadaş mı?
yapıştırmak istiyorum.
Ne, <laughs> neyi yapıştıracağım?
<laughs> Ne istiyorsun sen?
<laughs> Neyi yapıştıracağım?
Oğlum kolibandı dedin ya, kafam karıştı, dur.
Yapıştırmak istiyor.
Ben yapıştırmak istiyorum. Aşk istiyorum, aşk.
Bura, e, sen kaç yaşındasın?
on beş.
Annem daha çok küçüksün ama yani birazcık büyü. Sonra yapıştırırsın.
Tamam ben küçük olabilirim. Bu olmaz mı bununla?
Aa, o, o da çok küçük olmaz.
Peki ben küçük olsam karşımdaki büyük olsa?
Olmaz Bora olmaz. Hii, sen aklından çıkar onları.
Ama çıkartamıyorum, bir gün birini var ya sıkıştıracağım küçük. Sen misin amına koyayım diye bir daha.
Hayır hayır.
Ciğerine kadar sokacağım sonunda ya.
Hayır hayır.
Oğlum.
Efendim. Oğlum ben hiç kendimde değilim.
Allah'ım ya.
Bana hastanede ne yaptılar lan? Tamam bir arada bir geliyordu ediyordu ama. Vallahi çok tehlikeliyim ha.
Şeyde bakayım, garip ve tehlikeli bir adamım.
Bak şimdi. Onun
Garip ve tehlikeli bir adamım.
onun çözümü var Bora.
Aferin lan.
Bu Efecan abin biraz ilgilensin seninle. İyi hissedersin.
Tabii ver oğlum ağzıma. Nasıl ilgilenebilirim ki ben şu an bununla?
Ama
Oğlum saçma sapan.
Ben anlamadım yani. Ben nasıl ilgilenebilirim bununla? Yani,
Yemin ediyorum şuradaki içi toprak dolu saksıya yüzüstü yatacağım şimdi ya.
yani ben anlamadım. Ben...
ay, gezdirirsin Efecan çocuğu.
Naz abla.
Biraz rahatlasın.
<clears throat>
Küçük arkadaşım var mı?
Efendim.
Neredesin herif?
Efendim.
Benim küçük arkadaşım.
Neredesin oğlum?
Oteldeyim abi. Azıcık işim var. Ne oldu?
Büyük de olur. Safiş ya, Safiş ne ya?
Ha tamam tamam.
Neden?
Tamam.
Tamam.
Çok güzel bir kız o.
Hadi görüşürüz.
Başka yok mu?
Beğenmedin mi sen Safiş?
Olmaz, Safiş'in sevgilisi var.
arkadaş olur. Sevgilisi mi var?
Evet, beş öyle çıkıyorlar.
Hmm, Melodi var.
Melodi. Melodi de Efe ile çıkıyordu.
Aldım bakır, yar fakir, ben de fakir.
Almina var.
Ölüm tehlikesiyim ben.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir, ben de fakir.
Sevdiklerime zarar vermek istemiyorum.
Düşünüyorum.
Safiş kalkanı indirir amına.
Düşünüyorum kim olabilir? Sana kanka bulalım.
E, kanka da olur.
Ben, bana birisini mi gösteriyorsun acaba Bora, ben mi anlamıyorum?
Kimseyi göstermiyorum ben, pardon dalmışım.
Aslında Safiş çok iyi.
<laughs>
Safiş'te çok güzel zaman geçirebilirsin.
Ya Efe, Efe abi.
Ne abisi kurban olsun çüküne.
Safiş diyor herkes ya. O kadar mı çirkinim ben?
Oğlum ben sana diyorum ki Safiş'e yapacağını halıya sürt, duvara vur daha iyi lan.
Hı? Ya şu an çok yakar canım, haylalıya sürtemem.
Tamam onu lafın gelişi canım, öyle şey olmaz tabii de.
Bir şey söyleyeceğim. Naz abla kaç yaşında?
Ya oğlum. Oğlum bak biraz hızlı koşuyorsun.
Bana bir iyilik yapmaz mı?
<laughs> E aman oğlum tip baksa da para atarsın iki dolar. Ne iyiliği aman oğlum, hayır kurumu mu?
Ya ama ben bir sürü film izliyorum. Hepsi orada step sister, herkes abi kardeş baba oğul girişiyorlar birbirlerine. Gerçek değil mi o filmler?
Step mitep oğlum sen neler izliyorsun?
Bilmiyorum, yazıyorum çıkıyor.
Allah rızası için. Allah rızası için görmemiş olayım.
Niye geçen gün izledim ben? Üvey annenin, üvey babanın iki tane kardeşi. Biri yirmi beş yaşında, biri on dört yaşında. Allah ne verdiyse. on dört yaşındaki çocuğun da kol gibi dizine kadar. Hatırladın mı o çocuğu?
O çocuk... Ben senin gibi pornocu muyum biraderim? Niye şimdi...
Hatırlarsın, çok ünlendi bak. Her videoda var son bir senedir.
He şey diyorsun sen bizim Jordi ya Junior.
Adını bilmiyorum.
<laughs> Bak ben biliyorum.
Evet, Jordi Jordi. Neyse dur, Naz abla kıllanmasın.
Hadi hadi.
Biraz özel konuştuk da.
Bora iyi misin?
İyiyim.
Evet evet fark ettim, bölmek istemedim.
Bizim Jordi diye bir arkadaş var. Onu konuştuk.
Jordi kim?
Jordi çok tehlikeli, o da bizim gibi.
Jordi kim?
Senin yaşlarında mı?
Benim yaşlı, benden iki üç yaş büyük olabilir ama takıldığı insanlar genelde büyük oluyor.
Hmm.
Ben onu örnek almak istedim. Ama Naz abla sen kaç yaşındasın?
Ben otuz yaşındayım Bora.
Oğlum otuz yaşında diyor. O aşağı yukarı aynı lan.
Santim değil bak yaş. Seninki otuz santim, o otuz yaşında.
Santim,
Bak sen yanlış şeylerle konuşuyorsun şu anda.
Santim demiyorum oğlum. Yaşı yaşı. Milf.
Kim?
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Naz abla.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir.
Bana ablalık yapar mısın?
<laughs> Tabii. Ne konuda?
Tuğkan abi ya. <clears throat>
Çok bir şey istemiyorum. Sadece ablalık yapmanı istiyorum. Benim hiç ablam olmadı.
Tabii. Tabii tabii sırlarını paylaşabilirsin benimle.
Evet, üvey ablam ol. Ben de senin üvey kardeşin olayım. Jordi gibi birlikte zaman geçiririz.
Tamam, anlaştık. Bundan sonra ablanım ben senin.
Tamam abla. Galiba bağladım lan.
Oğlum. Sana biraz fazla kaçmaz mı? Abisinin kuzusu.
Vallahi ben şu an hiç hesaplama yapamıyorum Efe abi. Eğer yanlış bir şey yapıyorsam söyle, beni uyar bak.
Yani doğru matematik yaparsak. Oğlum birazcık fazla. otuz da çok fazla be.
Ama iyilik gibi ya.
Ya tamam oğlum, güzel kadın, ona bir şey demiyoruz da otuz birazcık fazla değil mi aslanım?
Tamam oğlum, zaten ablam olacak benim. Az önce oğlum ben özelim açtım onu az önce pipi gösterdim.
Sanmıyor musun? <clears throat>
Ablam o benim.
Tamam, doğru diyorsun. Hadi bakalım.
Abla.
Canım.
Ben sana gün aşırı göstereyim mi? Yaram iyileşiyor mu iyileşmiyor mu?
Nasıl göstereceğim?
Az önceki gibi.
E bir tanem baktık ya, pek bir şey göremedim ama yine de sen bilirsin. Aç yine, belki görürüm ışıkta bir şey.
Ya bu neler yaşamış da bunu görmedi.
İşte Cenab-ı Rabbül Alemin yani. Olmaz. <laughs>
Böyle adalet olmaz. Naz abla.
Canım.
Sen uzun John'la falan mı takıldın? Belim ağrıdı.
Burada neyle takılmışım ben anlamadım.
Long John.
<laughs> O ne?
Kasıktan dize kadar John abi. Öyle bir abi vardı eskiden. Hep onun üç bacaklı falan değildi.
Ha, üç bacaklı John diyorsun.
Kendi orijinal bacakları kısa kalıyordu. Tek bacaklı diyorlardı.
Sen onun gibi mi olmak istiyorsun?
Ben onun gibi olmak istemiyorum.
Bora kendi orijinal kendi orijinal bacakları kısa kalıyor derken
Yani desteği ortadan alıyordu.
Hmm.
baston diyorsun.
Evet, kendi bacaklarını uzatmaya çalışıyorlardı denk gelsin diye.
Anladım paşam.
Hmm. Oh, hmm.
Ben gerçekten
Senin John buraya salladı herhalde.
bilmiyorum. Naz abla, umarım beni yanlış anlamamışsındır.
Canım. Yok sen daha küçük, çok küçüksün. Niye seni yanlış anlayacağım?
Evet. Canım ablam benim.
Canım Boracığım benim. Gel seni bir öpeyim gel.
Canım ablam. Öpsene beni.
Ama çok üstüme gelme <laughs> istersen düşeceğim çünkü.
Kontrol benim elimde değil. Oh.
Şimdi seni öptüğümde böyle yapacaksın, tamam mı?
Ne yapacağım?
T W B altmış bir bit göndermiş. Sea Reis demiş. Aleykümselam kardeşim. Immortal iki lira donate demiş. Nokta koymuş. Kesene bereket kardeşim benim.
Bundan sonra böyle böyle öpeceksin.
Batuhan otuz bir link göndermiş.
Tamam.
Bora Efecan'la konuşuyor.
Bunun bir faydası var mı ikimizden birine?
Kesene bereket kardeşim benim.
Var tabii ki. Çok çok sevgili bir şey o.
Paspas gibi.
Daha fazlası.
Amına kodumun sirisi sen. Ben sana sordum mu?
Efe abi bu konuşma nereye gidiyor?
Ben o konuşmanın nereye gittiğini bilmiyorum ama az daha zorlarsan
Ben dikiş mikiş dinlemeyeceğim abi.
bu işte hadi kış tutmayacak aslanım.
Ama benim hiç ablam olmadı. Sikmişim serseriliği. Benim ailemden bir artık o.
Oracım. <clears throat>
Efendim.
Ablan mı lan o senin şimdi?
Evet ablam artık o benim.
Oğlum ablana sövsem alınır mısın?
Ablamı söversen seni deşerim lan. Piç.
Tamam.
Naz abla.
Canım.
Bir daha sarılayım mı?
Tabii ki.
Bu sikecek artık, kafaya koydu. <coughs>
İyi misin Bora?
Daha iyiyim, daha iyiyim.
Ölürsen.
Nefes aldı.
Oğlum.
Hadi artık ben daha fazla duramayacağım. Bir banyoya gidiyorum.
Yürüyelim artık.
<laughs> İyi hadi bakalım. <laughs> Banyoya gidiyorum diyor ya.